Saldırı Devi neden böyle dümdüz insan? Dokuz akıllı dev var. Kimisi zırhlı, kimisi muazzam, kimisi pençeli, kimisi diğer devlerin güçlerini kopyalar vaziyette. Kimisi en azından çok değişik görünümlüyken Saldırı Devi neden böyle dümdüz insan? Çünkü o insanı simgeliyor. İnsana özgü kilit nitelikler taşıyor. Örneğin geleceği görmesi, insanın geleceği düşünen, uzun vadeyi planlayan ilginç bir hayvan olmasından temel oluyor. İnsan için öleceğini bilen tek hayvan denir. Eren'in ilk bölümde son bölümdeki ölümünü gördüğü bir rüyadan uyandığını biliyoruz. Saldırı Devi'nin özgürlüğü arayan ve isyankar bir dev olması da doğrudan insana atıf yapıyor. Marley kurucu ve çekiç dev dışında bütün devleri ele geçirdi. Ama onu bulamadı. Baykuş devrim yapmak adına bir örgüt kurdu. Grisha Paradis'te kurucu devin karşısına çıkıp ona saldırdı. Eren içinde yaşadığı düzeni değiştirmek istedi. Dördüncü sezonda hep kendi bildiğini okudu. Tüm dünyaya savaş açtı. Tüm bunlar insanın kendine has özgürlükçü, isyankar ve bir şeyleri değiştirmek isteyen tarafının apaçık yansımaları.